Bir insan bedenine kazınmış eski semboller, bir salonda yankılanan çığlık ve Washington'un kalbinde Tanrı'nın gizli adını saklayan bir harita. Ama bu harita kağıttan yapılmadı, etten yapıldı. Bir adam kayboldu ama ardında bir ipucu bıraktı. Zihin, Tanrı'nın yeni tapınağıdır. Peki Tanrı'yı arayan bir insan, sonunda kendisi mi Tanrı'ya dönüşür? Masonik sırlar, kadim simgeler, bilincin sınırlarını aşan bir deney. Bu hikayede Tanrı gökyüzünde değil, insan beyninin karanlık kıvrımlarında gizli. Ve kim bu sırrı çözerse artık aynı insan olmayacak. Bu özeti izleyip ve anladığınızda finalde kitabın içinde saklı, kaotik ama gerçek bir sırrı açığa çıkaracağız. Son bölümü dikkatle dinleyin. İşte detaylı kitap özeti. Dan Brown'un Kayıp Sembol romanı, Robert Langdon serisinin üçüncü kitabıdır. Bu kez sahne Avrupa'nın değil, Amerika'nın başkenti Washington D C'nin ta kendisidir. Ama hikaye sadece politik bir merkezde değil, insan bilincinin derinliklerinde geçer. Birinci Davet ve Dehşet. Harvard'lı simgebilim profesörü Robert Langdon, eski dostu ve akıl hocası Peter Solomon'dan bir davet alır. Washington'daki A B D Kongre binasında bir konuşma yapması istenmiştir. Ancak oraya vardığında bir tuzakla karşılaşır, Peter Solomon kaçırılmıştır. Ve binanın zemininde bir insan eli bulunur. Parmaklarının uçları kesilmiş, üzerine kadim semboller kazınmıştır. Bu, masonik bir çağrıdır. Sırlar Tapınağı'na girişin anahtarı. Langdon hemen anlar. Bu, bir Mason ritüelinin çarpıtılmış halidir. Ama kimseye güvenemez. Çünkü F B I bile bu olayın arkasında neyin saklı olduğunu tam olarak bilmiyordur. İkinci karanlık adam, Malach. Kaçırılma olayının ardında gizemli bir adam vardır, Malach. Vücudu baştan aşağı dövmelerle kaplıdır. Her sembol bir günahın izidir. Kendini yeni çağın elçisi olarak tanıtır. Onun amacı, Masonların binlerce yıldır koruduğu antik bilgelik sırrına ulaşmaktır.
Bu sır, insanın Tanrı'ya ulaşabileceği bir bilgi olarak tanımlanır. Malach, Peter Solomon'un oğludur. Bir zamanlar Zachary adını taşıyordu. Suç, ceza ve ihanetle dolu geçmişinden sonra gizemli bir dönüşüm yaşamış, adeta bir karanlık meleğe dönüşmüştür. Artık amacı babasının sakladığı gizli bilgiyi ele geçirmek ve bu bilgiyi dünyaya ışık adı altında salmaktır. Üçüncü, Masonik Labirent. Langdon, Peter'ın kız kardeşi Catherine Solomon ile birlikte Washington'un altındaki sembolik labirentte bir yolculuğa çıkar. Catherine, noetik bilim araştırmacısıdır. İnsan bilincinin evrenle bağlantısını ölçmeye çalışan bir bilim dalı üzerinde çalışır. Yani onun çalışması bilimin Tanrı'yı matematiksel olarak kanıtlama çabasıdır. Brown, bu noktada bilimin kutsal alana uzanışını çok güçlü biçimde işler. Zihin maddeyi etkiler, dua bir frekanstır, düşünce evreni değiştirir. Langdon ve Catherine, Capitol binası, Washington Anıtı, George Washington, Mason Tapınağı gibi mekanlarda ilerlerken her yerde Mason sembolleri bulurlar. Pusula, göz, piramit, ışık, her biri insanın Tanrı'ya yaklaşma arzusunu temsil eder. Dördüncü, tanrısal kod ve uyanış. Catherine'in araştırmaları, insan beyninin kuantum düzeyde enerji yaydığını gösterir. Bu enerji, dua ve meditasyon sırasında ölçülebilir hale gelir. Yani Tanrı'ya ulaşmak için tapınaklar değil, bilinç gerekir. Bu, Masonların yüzyıllardır koruduğu kayıp sembolün sırrıdır. Tapınak insanın içindedir. Malach bu sırrı ele geçirip dünyaya ifşa etmek ister. Ama onun asıl hedefi kendi bedenini tanrısal bir kap haline getirmektir. Vücudundaki dövmeler kadim bilgiyi taşıyan bir harita gibidir ve nihayetinde kendini bir masonik ayinle feda eder. Bu sahne hem bir ölüm hem bir yükseliştir. Beşinci zirve, Tanrı'nın ismi. Romanın doruk noktasında Langdon kayıp kelimeyi bulur. Ama bu kelime bir sembol ya da nesne değildir. İnsanlık tarihinin en gizli bilgisi en basit cümlededir. Tanrı insandadır. Kitap burada metafizik bir sıçrama yapar.
Tüm bu cinayetler, semboller ve arayış aslında insanın kendi ilahiliğini keşfetme yolculuğudur. Sonunda Langdon, Washington anıtının tepesine çıkar ve oradan aşağı bakar. Gökyüzüyle yeryüzü birleşir ve semboller bir anlamda tamamlanır. Karakterler ve ana tema. Robert Langdon, bu kez sadece bir sembol çözücü değil, inançla bilimin kesiştiği noktada sıkışmış bir arabulucudur. O artık sadece geçmişi değil, insanlığın zihinsel geleceğini de çözmeye çalışır. Catherine Solomon, bilimin Tanrı'yla çatışmak zorunda olmadığını temsil eder. Onun karakteri, insan aklının da kutsal bir alan olduğunu gösterir. Malach, karanlığa saplanmış bilgelik arzusunun simgesidir. Tanrı'ya ulaşmak ister ama egosu Tanrı'nın yerine geçmek ister. Bu yüzden trajik bir şekilde kendi yarattığı sembollerin içinde yok olur. Ana tema, insanın kendi bilincinde tanrısal olanı arayışıdır. Brown burada dinle, bilimin karşıt olmadığını, aynı gerçeği iki farklı yoldan aradıklarını söyler. Birinde dua vardır, diğerinde denklem ama ikisi de sonsuzluğa açılır. Yazarın hayatı ve eserle bağlantısı. Dan Brown'un babası matematik profesörü, annesi ise kilise korosunda görevliydi. Yani o, inanç ile bilimin iç içe geçtiği bir evde büyüdü. Bu roman, o içsel çatışmanın en olgun halidir. Brown burada Tanrı'ya inanmalı mıyım sorusunu değil, Tanrı'nın içimde olduğunu fark ettiğimde ne yapmalıyım sorusunu sorar. İnsan, Tanrı'ya dua ederek değil, Tanrı'nın kendisinde saklı olduğunu fark ederek yükselir. Kayıp Sembol, Tanrı'yı aramanın değil, Tanrı olduğumuzu hatırlamanın romanıdır. Son bölüme geçmeden önce, siz de insan ruhunun derinliğini, hayatın anlamını ve vicdanın sesini keşfetmek istiyorsanız, bu kanalda her kitapta sizi biraz daha düşünmeye çağırıyoruz. Yeni özetleri kaçırmamak için kanala abone olun, çünkü belki bir sonraki kitap senin içindeki o güçlü fikri bulduracak o kitaptır. İşte kitaptan fark edilmeyen detay. Kitapta Peter Solomon'un eline kazınan semboller, masonik anlamda ışığa çağrıyı simgeler. Ama o sahnede Brown bir zamanlama detayı verir. Olay yirmi iki yirmi ikide gerçekleşir. Numerolojide yirmi iki sayısı tanrısal mimarın sayısıdır.
Bu, Washington'un bütün yapılarının otuz üç derecelik masonik düzenle kurulduğu efsanesine denk düşer. Yani Peter'ın kesik eli sadece bir kurban işareti değil, Washington'un haritasını aktive eden ritüel kapısıdır. Ve belki de o anda açılan şey fiziksel bir tapınak değil, insan bilincinin içindeki gizli kapıdır.